Enerji tasarrufu o kadar önemli ki işte beraber bir yemekteyken bir dostumuzun gelip bunu anlatması beni çok etkilendirdi. Şimdi maalesef kamuoyunda bakanlığımızın verdiği bu destekler bilinmiyor. Bizim tarafımızdan bilinmiyor. İnşallah önümüzdeki dönemde bakanlığımız TMMOB'la beraber sanayiciler olarak hem mühendislerimiz hem bizler hep beraber bunun önümüzdeki bir yılda Türkiye'de bu işin etkinliğini artırarak toplumu bilinçlendirmeye ihtiyacımız var. Bunun farkında değiliz. İşte bu yüzden de hem bu alandaki destekleri hem de kazançları çok iyi duyurmak zorundayız. Özellikle sanayi kuruluşları için enerjiyi verimli kullanarak elde edilen kazançlar doğrudan karın yakalanmasıdır. Sanayicilerimizden özellikle rica ediyorum.